Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'de inanılmaz şeyler yapıyoruz. Hem Black Friday paket açılımı yapacağız, hem Bahar Festivali'ni hemen hemen bitireceğiz. Hem şuradan birazcık coinslerimizi toplayalım, paket açalım. Arkadaşlar paket açılımı var, etkinlik bitirme var ve paket açılımı videolarının devamı için bir B, iki B, üç B demeden like'ları yardıralım. Gerçekten inanılmaz şeyler oluyor. Ve biliyorsunuz fifa mobile yirmi iki beta'da çıktı. O fifa mobile yirmi iki beta'ya bir türlü giremiyorum, ulaşamıyorum. Türkiye'ye de gelsin artık çünkü o kadar emülatörlerde sıkıntı var ki değişik olaylar yaşanıyor. Arkadaşlar bugün Beşiktaş maçından sonra akşam yirmi bir nokta sıfır sıfırda Nimo'da yayındayız. Hepinizi bekliyorum. FIFA Mobile Beta oynamaya çalışacağız. FIFA Mobile yirmi iki oynamaya çalışacağız. Oynayamasak da FIFA Mobile'in kendisinde inanılmaz içerikler yapacağız. Çok güzel video çekeceğiz ve arkadaşlar yani illa sizi eğlendireceğim ama en kötü ihtimalle bir kadro paket yorumlama videosu çekeceğiz. Kesinlikle gelin kadro paket yorumlama yapabiliriz. Yarın, yani bugün kadro paket yorumlama yapamazsak pazar günü kadro paket yorumlama yapacağız. İki günden birinde bugün yirmi bir nokta sıfır sıfırda yayına gelin. Hepinizi bekliyorum. Çok güzel şeyler yapacağız. FIFA Mobile sohbetleri yapacağız. Yeni neler oluyor onları falan konuşacağız. Bir de bayağı içerik, güzel içerikler yapacağız. Hepinizi yirmi bir nokta sıfır sıfırda bekliyorum. En az iki saat yayında olacağız. Yani dokuzdan on bire kadar en az yayındayım. Haberiniz olsun. Hepinizi çok seviyorum. Kesinlikle gelin. Haydi videoya devam. Ama inanılmaz şeyler yapacağız. FIFA Mobile yirmi iki öncesi bence bu kanala hala abone değilseniz abone olun. FIFA Mobile yirmi iki çünkü bu videoyu izliyorsanız kesinlikle oynayacağınızı düşünüyorum. Çünkü FIFA Mobile yirmi ikide fena olaylar var. Herkes oynayacak oyunu büyük bir ihtimalle. O yüzden bence abone olun ve like atmayı unutmayın. Bu bölümde Bahar Festivali'ni bitiriyoruz arkadaşlar. Videonun başından ben bir paket açmak istiyorum. Like'ları atmayı unutmayalım. Manyak bir video yapacağız şu anda. Ben ilk başta bir tane bir paket açacağım. Sonrasında devam edeceğim hemen. Ozan Tufan gelmiş. Çıkar mı acaba Ozan Tufan? Bir tane de açacağım. Ozan Tufan için açacağım çünkü. Bakalım bir Ozan çıkarmak istiyorum. Bir Ozan Tufan ya da Karamo. Son bir paket daha açıyorum. Hatta iki tane daha açacağım. Çıkmazsa. Çıkarsa okeyim. Oha abi, bu nasıl bir paket açılımı? Bu nasıl bir sistem? Çıkar mısın Ozan? Abi ayar çıktı. Tamam, şimdi yeterli bu. Okey. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ben daha Ultimate Top Transfer falan almadım benim hesapta. Anadolu hesabımızda aldık. Bunda almamıştık ve bunda şimdi Lig birden alabildiğimiz bütün oyuncuları alacağız. Maksimum nereye kadar gidebiliyorsak gideceğiz. Şimdi Shaqiri'ye geldik. beş yüzde sözleşme puanı verecek. Çok güzel bir şekilde bastık sekiz bin puanı ve Shaqiri geliyor mu? Shaqiri geliyor mu? Xherdan Shaqiri geldi arkadaşlar ve Shaqiri'yi aldık. yüz dokuz gel. Şu an kaç puanımız oldu? Bayağı bir puanımız oldu. Ben buradan Donnarumma'yı da alıyorum. Buradan Donnarumma'yı da alıyorum. Etkinliği bitireceğiz. Biraz doğaçlama bir video olacak. Nasıl video olacak bilmiyorum ama doğaçlama olacak. üç yüz Ultimate Transfer puanına da şu anda eriştik. Şimdi daha biz Ramos'u bile alamıyoruz. O yüzden geleceğiz. Boadu'yu sizlerle birlikte bir alabiliyorsak, paramız yetiyorsa alacağız. Guendouzi'yi almıyorum. Guendouzi'ye sinirliyiz çünkü Guendouzi'yi yok etti Galatasaray.
O yüzden aslında sevindirdi de bizi birazcık. Galatasaray taraftarlarına da tebrik ediyorum. Gerçekten adamsınız, kralsınız. Hemen şöyle Boadu'ya da gelelim. Zaten Guendouzi'yi almayacağız. Guendouzi hariç herkesi de almış olacağız. Şu anda yüz yirmi beş puan daha geldi. altı yüz yetmiş beş oldu. Ve bir de ben bunu alacağım. Sonrasında zaten abi etkinlik gereği Guendouzi'yi bir sonraki şeyde alacağız ki zaten ben şu anda Bizot'u da almayacağım. Sadece buraya kadar geleceğiz. Bizot ve Guendouzi de kalmış olacak. Onları da daha sonrasında alacağız. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğimizde Ramos da hazır. Ve Sergio Ramos'u da sizlerle birlikte şu an alıyoruz. Ve Ramos da geldi. Ve beş yüz ultimate transfer puanımız oldu. Şimdi buradan bir geri çıktığımızda artık Ronaldo veya Messi hazır olsun be. Artık Ronaldo veya Messi hazır olsun. Şimdi Cantona'ya geldik. Cantona'yı alıyoruz ve Ronaldo veya Messi'den birini de sonunda alıyoruz. Bakalım etkinliğin sonunda kaç puanımız olacak ve ne kadar puan harcayabileceğiz, bunu da göreceğiz. Cantona hoş geldin. Yeni bir ikon geldi. Güzel. Sıkıntı yok. Gel abi. Hiç sıkıntı değil. altmış sekiz bin puan harcamışız bu arada şu ana kadar. Ve Ronaldo ve Messi'den de şu anda birini alabiliyoruz arkadaşlar. Hangisini alacağımız da konusunda çok kararsız gibiyim ama bir dakika, benim Ronaldo'm şu anda kaç derece? Bende zaten Ronaldo var şu anda. Ronaldo bende on dokuz derece. Ben şu anda hani Ronaldo'yu alsam çok çok da böyle bir fark olmayacak. Zaten kadroda Ronaldo var. Messi'yi alayım. Messi de bir süre kadroda falan durur belki Maradona yerine. Messi'yi alalım, hesapta birazcık dursun. Sonrasında fiyatlarına da bakacağım. Şu an Messi'yi alayım. Zaten fiyat farkı çok yoktur. Messi'yi hemen şimdi sizlerle birlikte alacağız. Belki Maradona yerine bir süre Messi de kullanabiliriz yani, belli olmaz. Ronaldo'muz zaten var. Lionel Messi de takımımızda şu anda arkadaşlar gelmiş durumda. Bu videoya like atın arkadaşlar. Almadığımız oyuncu kalmadı. Şimdi kadroya Messi koyarsam gen yükselir mi diye merak ettim. Ama becerisi düşüktür. Yok, kalıyor ama özellikleri hepsi çok daha iyi bu arada. Maradona yerine Messi kullanılabilir. Bu videoluk şu anlık Messi birazcık kadroda kalsın arkadaşlar. Şu anlık dursun. Messi Ronaldo'nun arkasında. İlginç bir kadro oldu. Güzel bir kadro oldu. Başka Rakitic yerine falan bir daha iyi bir oyuncumuz var mı? Ya da sol kanata falan. Sol kanata yok ya galiba. Sol kanata yok. Ronaldinho gelecek. Ronaldinho'da ne durumdayız? Hemen onu da göstereyim size. Ona da beraber bir bakalım. İkon spotuna geldiğimizde inşallah iyi durumdayızdır bu arada. Oynanmamış şeyler varsa büyük problem. Oynanıyor gibi duruyor. Burada ikonlarımız var. Bu ikonları toplarız. Rooney ile Maldini'yi de aldığımızda toplarız arkadaşlar. Spota gelelim. Son seksen puanı almışızdır inşallah diye düşünüyorum. Bakıyorum. yüz altmış dört puan var burada. Demek ki almışız. Buradaki beceriyi ben açıyorum arkadaşlar. Buradaki beceriyi açıyorum. Kaç beceri geldi şu anda? Ronaldinho'ya da az kaldı. Ben bir, bir hafta falan geç alacağım galiba Ronaldinho'yu. Şu anda benim kaç puana ihtiyacım var arkadaşlar? Buradan kırk altı puan, otuz altı puan, buradan da iki yüz. iki yüz otuz altı puana ihtiyacım var. Kadro kurma görevlerinin tamamı hallolmuş durumda mı? Tamamı hallolmuş durumda. Ya bir ya iki hafta kaçırma oldu çünkü bizim hesapta arkadaşlar sıkıntılar oldu. O yüzden böyle oldu. Ya bir, ya bir iki hafta falan ertelenme olabilir ama görmüş olduğunuz gibi buradaki ikonumuz da hazır. Hatta yüz sekiz geldik ikonu alalım arkadaşlar. Yani yüz sekiz gen ikonu. Bu arada aldığımız oyuncu miktarına bakar mısınız? Ne kadar beklettik. Yani bugün bir santrafor geldi. O yüzden bir de Maldini'yi mi alsak acaba diyorum. Rooney mi Maldini mi? Yani Rooney kullanmayız ama belki Maldini'yi kullanabiliriz abi. O yüzden Maldini'yi alıyorum. Rooney fanı falan vardır. Bayağı Rooney'i seven insanlar var arkadaşlar ama ben Maldini'yi alacağım burada. Bayağı bir ikon veriyor oyun bu arada. Gerçekten çok iyi. Hemen ikon spotundan Paolo Maldini'yi de aldım. Biliyorsunuz bir de bende bir Milan taraftarlığı var. Fena bir şekilde Milan taraftarıyım. İnanılmaz ilginç bir şekilde. O yüzden bayağı bir önemli benim için Maldini. Ultimate transfer kısmı burası. Ölüler gününe falan böyle bir açalım. Paketlere bakalım. Zaten bildiğimiz paketler bunlar. Daha bizim hesapta açmamışız. Anlık indirime geldiğimizde burada bin sekiz yüz yetmiş beş cevherlik paket var ve ben bundan şu anda iki tane açacağım. Ve bugün canlı yayında da arkadaşlar, söylediğim canlı yayında da Anıl Utku'nun hesabına girebilirsek, gerçekten BlueStacks emülatörlerde falan sıkıntı var. Ama eğer girebilirsek arkadaşlar sizlerle birlikte bayağı bir paket açılımı falan yapacağız ve FIFA Mobile Beta'ya da girebilirsek onu da oynayacağız. Çok güzel bir yayın olacak. Tam Beşiktaş maçından sonra yirmi bir nokta sıfır sıfırda Nimo'da yayındayız, haberiniz olsun. Şimdi bin sekiz yüz yetmiş beş cevher veriyorum. Ve ne çıkacak bilmiyorum. Oyuncu garanti mi onu da bilmiyorum. İki tane açacağım ama bu paketi. Bakalım ne geliyor. Güzel bir şeyler. İyi lan bu arada. on altı dereceli Joshua Kimmich. Güzel ama tabii şans neydi onu bilmiyorum şu anda. Şansımız neymiş? Vallahi arkadaşlar yüz iki çıkarmamız fena olmamış. Yani gerçekten yüz artı oyuncu çıkma ihtimali daha düşük çünkü. yüz iki çıkardık. Bu sefer yüzün altında mı çıkacak yoksa? Bu sefer de yüzün üstünde çıksın ya. Yine yüz artı gelsin. Hadi abi be. Yine yüzün üstünde var. O kadar bin sekiz yüz... Tam yüz. Yine şanslıyı çıkardık ama şanssız bir şekilde şanslıyı çıkardık. İlginç oldu. İki tane de bu paketten açtık. Şimdi bir pazara geleceğim. Aldığımız oyuncuların değerine bakacağım. Messi hariç. Messi'ye çok bakmaya gerek yok. Hemen Donnarumma'ya bakalım. Güzel para ediyor Ramos. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Para ediyor bunlar. İyi iyi güzel. Shaqiri de ediyorsa temiz. Yeter. Bence yeterli. Bertrand falan ediyor mu peki? Bertrand falan çok etmiyor. Bakalım şeyden daha kimleri çıkaracağız arkadaşlar. Bahar Festivali'nden kimleri çıkaracak? Neredeyse bitirdik bu etkinliği. Yeni etkinliklerin bilgilendirme videoları da gelecek. O yüzden like'ları atın. Zaten son bilgilendirme videosuna yardırdınız. Çünkü fifa mobile yirmi iki beta'ydı o. O yüzden yardırdınız. Devam edin. Ben fifa mobile yirmi iki beta'yı daha tam olarak oynayamadım abi. Buradan da yüzgen çıktı. Abi bir Ozan Tufan ya. Berisha istemiyorum bak, Ozan istiyorum, Ozan. Ozan ver abi. Ya bak of, Morutan. Aa, Morutan oyuna geldi. Arkadaşlar Morutan oyuna gelmiş. Berisha ile Morutan'lı falan bir. Berisha'yı hiç sevmem ama Berisha ile Morutan'lı bir şey yapalım. Ee, süper güç yapabiliriz. Bekliyorduk çünkü bayağıdır. Karamot da geldi Süper Lig'den. Ulan bir tek Ozan'ı vermedin ya. Bir tek Ozan'ı vermedin. Şaka mısın abi? Gerçekten bir tek Ozan'ı vermedin derken yüz sekiz genlik Deniz'i verdi.
Vallahi Berisha'dan da Ozan'dan da daha üst bir oyuncuyu verdi. Hemen bir pazardan bakalım değerine. Merak ettim. Hemen sat kısmına gelelim. Ve pazardan değerine bakmak istiyorum arkadaşlar. yüz sekiz genlik deniz. Para etmez ama ya. Artık bunlar zaten herkes açtığı için çok fazla para etmiyor arkadaşlar. Ve bu şekilde de bayağı bir oyuncu ödül falan topladık. Gayet güzel bir şekilde ödüllerimizi topladık. Avantaj puanı falan geliyor mu abi? Lig turnuvalarında oynayamıyorum ve lig turnuvalarına alınmıyorum şu an. Gerçekten ilginç bir şekilde. Ve ben hala otuz üç puanı alamadım. Buradan Max Kimya alayım bir tane bari arkadaşlar. otuz bin puan harcayalım, bir Max Kimya alalım. Biraz daha fazla avantaj puanı lazım ama bana. Şöyle bir ilk on bire geldiğimizde kimyamız arttı mı? Kimya artmamış da olabilir. Maradona'yı koyarsak kimya artıyor mu? Bir ona bir bakayım. Artmıyorsa demektir ki arkadaşlar evet, Max Kimya'dayız zaten şu anda. Messi'yi tekrardan yerine koyalım arkadaşlar. Ve şu an kadroda bu şekilde Ronaldinho'yu çok bekliyorum. iki üç haftaya Ronaldinho da gelecek. Yeni sezon çıkmadan ben Ronaldinho'yu alıp kesin oynayacağım arkadaşlar. Zaten şu anda asıl odağımız yeni sezon. Yani asıl olayımız yeni sezon olduğu için onu tam olarak bekliyoruz aslında. Bakalım tam olarak nasıl olacak. Dediğim gibi bugünkü yayına kesin gelin, saat yirmi bir nokta sıfır sıfırda yüzde yüz yayın açacağım ve çok güzel şeyler yapacağız. Yapabildiğimiz her şeyi yapacağız. Nimo'da yayındayız. Hepinizi de bekliyorum. Ücretsiz paketten bir yetmiş artı oyuncu çıkarsa çıldırırım. Çünkü imkansız. Çünkü çıkmayacak. Evet. Martin geldi. Ve arkadaşlar iki yüz elli K'lık paket. Her zaman sevdiğimiz, istediğimiz, memnuniyet duyduğumuz paketler olduğu için dört tane falan açalım ya. Elit çıkana kadar. Abi kral. Süper Lig'in sefiri geldi bu arada. Vişka geldi. Elit ilk paketten çıktığı için bir tane daha açacağım ama iki paket bence yeterli. Gel bakalım oyuncu paketine gelecek. Güzel bir şeyler. Güzel bir şeyler. Abi ne verdin? Sokrates nedir ya? Sokrates nedir ya? Olympiakos'tan oyuncu verme ya. Bakalım. Evet, bir elit daha. Yok abi. üç pakette üç elit. Yemin ederim. Yani YouTube canlı yayınında like'larla açtığım paketler olsa hiç çıkmıyor. Burada şaka gibi bir durum var. İnanılmaz gerçekten. Evet arkadaşlar, mükemmel bir videomuzun şu an sonuna doğru geliyoruz. Buradaki flash sale'da tam olarak alabileceğimiz bir şeyler falan var mı diye bir bakacağım ama e, sanırım çok fazla bir şey yok. Çok fazla da oynamıyorum. Bakmıyorum buraları ki. Buraya ikon falan verip bunları mı alabiliyoruz acaba? Şimdi yedi tane ikon. Üst düzey ikon puanı harca diyor. Oh my god. İkon kadro kurma görevi falan olsaydı şuraya beş tane ikon verip bunu alsaydık falan güzel olabilirdi. Burada ne diyor mesela? Buna basınca ne oluyor? Bunların hiçbiri yok tabii ki bizde. Ve geçmiş oyunculara baktığımızda burada cevherle falan paket var mı? Oo, çıkardığımız için bin sekiz yüz yetmiş beş cevhere bir tanesini. Hepsini tamamlar. dört tane yaparsak ne oluyor acaba? İlginç gerçekten burası. Ve bir tanesini çıkardık. Kimi para ediyor mu ona bakacağım ben bir ya. Bayağı bir düşmüştür ama kimiyi de çıkardığımız için o da para ediyor mu diye bakalım. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok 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 önemli. Onu da söyleyeyim, Kimmich de para etmiyor. Ama ben de derece aktarımından falan ne kazanabilirim şu an ona bir bakacağım. Donnarumma geldi mesela. Kaleciye, Buffon'a mesela derece transfer yapılabiliyor mu? Tabii ki de yapılabiliyor. Güzel. Belki Donnarumma'ya bile geçebilirim. Yani Buffon yerine Donnarumma da kullanılabilir. Satılabilir. Coinsler gelebilir. Rakitic'e de derece transfer yapabiliriz. on altılar on beşler duruyor. on altı ve on beşler var.
Sergio Ramos alabilir miyiz diyeceğiz. Zaten bizde Sergio Ramos var. Onu hiç bakmaya bile gerek yokmuş. Evet arkadaşlar, gayet efsanevi bir videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı yazın. Yorumlarda bana bir şeyler önerin. Benim için çok önemli. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Kalp yağmuru bekliyorum sizlerden. Yorumlarda kalpler, yorumları yardırın. Bakın bana yorumlar yazın. Yayında ne istiyorsunuz? Benden ne istiyorsunuz? Yapın çünkü bu aralar aktif olmaya çalışacağım. Gerçekten aktif olmak çok zor. Çünkü oyuna bile giremiyorum. Çok sıkıntılar var benim emülatörlerimde. BlueStacks olsun, Memo olsun. Bütün kullandığım emülatörler sıkıntılı şu anda. O yüzden hani her şeyi deniyorum oyuna girebilmek için. Zaten şeye hiç giremiyorum. Normal FIFA Mobile'e de zor giriyorum. Çok sıkıntılar var. O yüzden yayın açamadım zaten. Son açamadığım gün. Yani cuma günü o yüzden yayın açamadım. Neyse bugün inşallah açacağım. Çünkü oyuna girebilirim sonunda. İnşallah bir dahakine sıkıntı yaşamayız. Bakacağım arkadaşlar. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Akşam dokuzda yayını hepinizi bekliyorum. Güzel bir yayın yapacağız. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.